Bottles knocking models, pop, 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 bottles knocking models. I wanna bump a beat that goes hard. I wanna bump a beat that goes hard. Pop, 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 bottles knocking models. Pop, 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 pop.
Selam millet, hepinize merhabalar. Bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosuna daha hoş geldiniz. Yanımda Orta Doğu ve Balkanların <laughs> en kral baytarı Burak Kayar. Burak abim var.
Evet.
Bodrum'da Patibaz Veteriner Kliniği.
Evet.
Yalıkavak'taydı.
Yalıkavak'ta.
Yalıkavak'ta. Onunla beraber çıktık, güzel bir av yapacağız inşallah nasip olursa. Burak abim daha önce hiç cikle balık yakalamamış dedi. Ben bir cikle balık yakalamayı bana dedi bir öğretir misin dedi. Hemen çıkacağız şimdi şurada sabah suyu birkaç oynak kovalayacağız. Palamut, lambuk Allah ne verdiyse. Güzel bir av olacağı temennisindeyim Burak abi. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de kesinlikle balık alacağımızı düşünüyorum. Bir lambuka alırız ya. Değil mi? <laughs> Evet.
İnşallah. Lambuka çok seviyoruz lambukayı.
Palamut tamam da lambuka her türlü.
<laughs>
<laughs>
Hızlıca setlerimizi anlatayım ben size. Elimde Okuma Helios X-Spin. Güzel bir light spin kamışı var. Makine olarak da Okuma Azar X 4000'lik bir makineyle kombinledik. Jig olarak da arkadaşlar Savager'ın Flash Minnow 40 gram jigini kullanacağım. Burak abide de Okuma Red Spin. Altında da Daiwa'nın bir makinesi var. O da jig olarak yine Savager Flash Minnow kullanıyor. Bize rast gelsin. Size keyifli seyirler. İnşallah güzel balıklarla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.
Keyifli seyirler.
Oo, uçuyor palamutlar. Evet evet bak. Hemen atar atmaz kapatman lazım abi. Gördün değil mi? Hadi. Çok güzel. Çok güzelsin. Çok seviyorum lan bu palamutu. İnanılmaz seviyorum.
Ağzına tükürüyorum ya.
Yapma ya Burak abi ya.
Ah ah.
Of of. Aa, bu neymiş lan? Palamut değil ya bu. Aa, yaladermaymış bu.
Burak abi çek kopar, çek kopar, hepsini bağla. Çek kopar, çek kopar, başka. Kaçırdım balığı ya. Kaçırdım balığı ya. Peşindeler. Jigin peşindeler. Jigin peşindeler. Olmadı. Bak onlar orada da oynuyor. Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Harikasın.
Evet. Uf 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 uf. Yaladerma. <laughs> Yaladerma.
Çok iyi.
Palamut değil ama yaladerma. Çok iyi. Çok güzel bir yaladerma. Evet arkadaşlar, güzel bir yaladerma. Devamı var. Hemen Burak abiye takım takım bağlayacağız. Devam edeceğiz. Bir tane daha alayım da.
Sen kendine bak. Sen kendine bak. Ben bir şey yaparım, hallederim.
Uf uf, peşinden hop, aldı bıraktı. Hadi. Aşağı indiriyorum çünkü. Aa, lambuka da geldi. Hop, aldı bıraktı. <laughs> Çok iyi lan, çok iyi lan. Dibe iniyor. Aldım. Aldım, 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 aldım. Gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Burak abi, hemen şurada jig var bak. Senin şurada, şurada, şurada. Bak benim tarafıma gel.
Bunu mu diyorsun?
Yok yok, benim tarafımda olan. Şu üst tarafta siyah kamış. Hemen al onu, çalış hemen.
Ben de diğer taraftan çalışayım.
Aldım. Allah. Hay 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 hay. Dur. Lambuka.
Değil mi?
Lambuka. Oo, kepçe isteyeceğim.
Geliyorum hemen. Hemen geliyorum.
Çok güzel bir lambuka da hemen peşine taktık arkadaşlar. Oh.
Geldim.
Geliyor. Hoppa. Al içeri, hemen devam edelim. <laughs> Evet. Çok güzel balık be. Abi sakın eline sürmeye çalışma. Şey yapar. Söyle şunun adını.
Heh.
Eline kancayı takabilir. Ben hallederim.
Tamam. Aha.
Şöyle bir göster. Aa, çok güzel oldu.
Çok iyi be.
<laughs> Tavuk balığı.
<laughs> Tavuk balığı.
<laughs> Avcar balığı. <laughs> Aldım. Devam, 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 devam.
Hadi lan, hadi lan, hadi be abi.
Vurmadı mı? Neydi? Aldım.
Bilmiyorum ki, aldın mı?
Aldım. Ne aldım bilmiyorum ama aldım. Yalak herhalde. Of, daha balığı görsem söyleyeceğim daha.
Kepçe lazım mı? <laughs> Kamera açık mı?
Açık açık. <laughs> Yandan yedi herhalde ya. Yaladerma.
Tamam, devam ediyorum o zaman.
Devam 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 devam. Durma abi. Biraz yandan yemiş de. Hey be. Of. Kiloluk yaladermalar. Çok keyifli abi. İnanılmaz keyifli. Şu hayvan var ya, o kadar güçlü ki anlatamam size ya, böyle bir şey olamaz.
Ve içimde umutlar.
Zıplata zıplata getiriyoruz. Zıplata zıplata.
Lambuka, lambuka. Geliyorum hemen. Kepçeyle geliyorum.
Oo, güzel kepçelik.
Geliyorum, kepçem nerede?
Ardında bir tane daha var.
Boş ver ardını. <laughs> Boş ver ardını. Kaldır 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 kaldır. Hop, dur, olmadı.
Aa, hadi be.
Dön. Birazcık güç göster abi. Evet, çok güzel. Hoppa.
<laughs> Harikasın be.
<laughs> Kılavuz, kılavuz.
Durduramıyoruz, durduramıyoruz. Aha.
Tebrik ederim abi. İlk lambukan mı?
Evet.
Çok eğlenceli değil mi?
<laughs> Lan bu ne abi bu? <laughs>
<laughs> Ah, elime bak.
Bunu yapmasam olmazdı.
<laughs> Lan bu ne kadar büyük balık ya.
<laughs> Evet.
Evet. Ben şunu alayım. Oo, lambuka da geldi peşine. Hoppa! Kolyoz. Oha, içeride. Yeni bir tür. Arkadaşlar. Yeni bir tür gördüğünüz gibi. Küçük müçük ama. Harika bir kolyoz ya. Seviyoruz arkadaş. Jige vuran her balığa kurban olayım ben ya. Çok güzel. Evet. Bir balık daha aldık. Geliyor, hadi bakalım. Ne aldığımı bilmiyorum. Suyun üstüne çıkmadığına göre lambuka değil. <laughs>
Yaladerma olabilir.
Yaladerma kadar da basmıyor. Yaladerma çok böyle bir kütük ağırlığı var Yaladerma'da. <laughs> Ona bundan sonra kütük balığı diyelim. Evet, ilk kontak sağlandı. Oh.
Ne o?
Palamut. Palamut, palamut. Ne kadar hırçın hayvan ya.
Hep en güzel anda çalar.
Ne kadar hırçın hayvansın sen ya.
Kepçe lazım mı?
Oh. Ne kepçesi ayol. <laughs>
Sağdan mı aldın?
Şuradan abi, sağdan aldım abi. Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çeyizlik bir palamut.
Evet oradan.
Direkt şeyinden tut, hediye et. Çanta gibi oldu abi. Baksana balık. <laughs> Çok güzel bir palamut ama. Savager Flash Minnow 40 gram. Isırma jigi mi? Heh, tamam. Bu balığı seviyorum. Ayrı seviyorum. Vallahi bak ayrı seviyorum ya. Palamut benim gözümde gerçekten çok kıymetli bir balık. Evet. Güzel palamut. Devam.
Oo, oo, oo. Diyorsun Burak abi.
Aldım, aldım be.
Helal olsun dayı oğlu.
Oo.
Lambukacı Burak abi.
Lambuka.
<laughs> Helal olsun dayı oğlu. <laughs>
Oo, sesi dinleyin sesi.
Helal olsun.
Oo, burada, burada, burada.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Hoplatıyorum, hoplatıyorum.
Kepçük nerede? Kepçük nerede? Hopla topla. Sen kendin hoplama ama.
Oo.
Çok güzel hayvansın, çok.
Oo.
Hoppa. <laughs> Çok depreşiyor bu hayvan ya. Aman eline batmasın abi.
Yorulduğumuzu anlasınlar canım.
Of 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 of.
Ah, kamera açık mı?
Açık açık.
Evet, işte bu.
Hadi be, alamadım. Şimdi alıyorum, ben de alıyorum, ben de alıyorum. Senin sürünün devamından alıyorum. Alıyorum, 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 alıyorum.
Bunların hepsi içinde kaldıkça canlanıyor ya.
<laughs> Teknenin kaptanı olduğuma göre bir şike yapmaya hakkım olmalı. Evet, şikemiz arkadaşlar. Hadi ben şikeyi takana kadar bunlar gitmese bari ya.
Aldım, aldım.
Ya helal olsun.
<laughs> Bindirdim be.
Helal olsun.
<laughs> Öyle mi deniyordu?
Aldı.
Bindirdim be.
<laughs>
<laughs> Oo.
O, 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 o su üstüne.
Of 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 of.
Oo, ben de aldım. <laughs> Ben de aldım, ben de aldım. Su üstüyle aldım.
Bizi kim kepçeleyecek?
Aa, bilmiyorum.
Oo.
<laughs> Ben de aldım. Herkes kendi kepçesini kendi vursun aga.
<laughs> Şuna bak şuna.
<laughs>
Of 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 of. Of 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 of.
Uf uf uf.
Dur bu biraz yorulsun yoksa kepçeleyemeyeceğiz bunu. <laughs>
Aa, benim balığım senin balığın yanına gidiyor.
Ucunda ucunda ucunda.
Hayır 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 hayır.
Uy.
İşte bu.
Kendi balığımı kepçeledim kardeşim.
Zaten bak ağzından çıktı ha.
Evet. Hemen sana yardıma geliyorum.
Çok iyi abi ya.
Evet.
Çok iyisin ya.
Git lan. Nasıl kepçelediysem içinden çıkmıyor.
<laughs> Hoppala. Tom bir dakika, kamışın ucu.
İşte bu.
Evet. Tamam, okey.
Tamam mıyız?
Tamam. Bu sefer su üstüyle.
Oy.
<laughs>
Oy. <laughs> Balığa mı geldik? Eziyete mi geldik?
Bunu salalım mı ya? Bu küçükmüş biraz. Burak abi ne dersin?
Bana hakaret veriyorsun.
Ya salalım gitsin ya bunu.
Salalım gitsin ya. Evet.
Hadi büyü de gel. Popper atacağım birazdan, ona vur, tamam mı? <laughs> Kandıralım.
Oy.
Vay malamine. <laughs> Oh, aldık arkadaşlar, getiriyoruz. Antin kuntin hareketleri var. Aşağıdan aldım. Palamut gibi abi.
Geziyor mu?
Hı.
<laughs>
Oy anam. Oy anam oy. Oy oy oy. Hır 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 yapıyor, kalamay ağzı. Oy. Evet, palamut gördüm balığı.
Kepçe lazım mı?
Ya atarız herhalde. Her yerinde
Ey maşallah.
Doktor bu ne? <laughs> Palamut palamut.
Palamut değil bu ya. Çizgileri düz.
Düz çizgili olması lazım zaten abi. Dikine çizgileri olursa yazılı orkinos. Bu çok güzel bir palamut. Hem de çok güzel bir palamut. Savager Flash Minnow 40 gram. Aldık balığı dikeyde.
Lambuka. Bu kadar derinde olur mu?
Lambuka değil o ya.
He mi?
Evet abi o kadar. Bak palamut palamut. Bir de palamut alayım dedim, palamut aldım.
He mi?
Kepçeleyeyim mi?
Bence alırım gibi.
Alırsın alırsın.
Oo.
Kaldır kaldır kaldır. Hoppa. <laughs> Harika. Göster balığını.
Elime.
Asistler nerede abi?
Aa, şey aldı, lambuka aldı o zaman.
Büyük ihtimal abi.
Aldı, şey yaptı ya, kurtardı ya.
Asistler nerede diyorum ben de.
Çok güzel bir palamut. Harika. 10 numara fırın.
Cici palamut. <laughs> Cici palamut, tatlı palamut. Evet, palamutu iade ediyoruz. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, avımız böyle geçti. Lambukalar, yaladermalar, istavritler. Ne ararsan var maşallah. Palamutlar. Burak abi, sadece jikle şöyle güzel bir av yaptık.
Evet. <laughs> Ama ben demiştim.
Demiştin evet.
Demiştim lambuka alırız demiştim.
Üstünde ceket varken söylemiştin abi.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Vallahi çok güzel bir av oldu kardeşim. Emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Harika bir avdı. Benim için çok harika bir deneyimdi. İlk defa jigle böyle büyük balıkları bindirdik. Çok keyifliydi.
Eyvallah abi.
Şu balık yalnız neydi? Yalama balığı mıydı? <laughs> Ne balığı?
Yaladerma.
Evet, yani bunu bence tanıtalım. Çünkü ben ilk defa gördüm bu balığı.
Ağırlıklı olarak Akdeniz'de daha çok oluyor. Bu şu arada yani gördüğün en iri boylarından biri. Çok daha büyüyen bir balık değil.
Evet, bunu böyle biz tuttuğumuz için iz olmadı burada.
Hayır yok, o kendi öyle.
<laughs> Evet.
Balık eti serttir, beyazdır, yağsızdır. Tavası olabilir. Çok kıymetli bir balık değil ama avcılığı harikaydı değil mi?
Çok güzel ya. Çok harikaydı ya.
Çok güçlü balık yani, inanılmaz güçlü balık.
Öyle güzel şey vardı ki böyle birlikte çıpırtıları çok harikaydı ya.
Hı hı. En güzeli uçan lambukalar.
Evet.
Bu bizim şeyin istavriti.
Evet.
Akdeniz'in değil. Akdeniz'in istavriti. Ege'nin istavriti. Siyah noktalı sarı istavrit. Marmara'dakilere benziyor ama Marmara'dakiler kadar büyümüyor. Bunun daha büyükleri de oluyor mesela. Yani kara istavrit, Marmara istavriti değil bunlar. Bunların bu boyları gayet lezzetli. Ha, kara istavrit olsaydı bu kadar keyifli olmazdı mesela.
Ama bunlar zor tutuluyor.
Bunlar
Bizim tuttuklarımız.
evet.
Bu zor yani. <laughs> Öyle kolay tutulmaz yani.
<laughs>
<laughs>
Bunlar Karadeniz palamutları. Bu bölgede birazcık daha az yağsız olsalar da yiyeceğiz inşallah bugün. Çok keyifli, çok lezzetli balıklar. Şimdi hızlıca balıklarımızı bir temizleyelim. Onu kısacık videoyu alalım. Sonra vedalaşalım.
Aynen. Görüşmek üzere.
Evet. Hangisiyle başlayalım Burak abi?
Bence lambuka çok ilginç. Bunu görmek isteyeceklerdir.
Lambukayla mı başlayalım?
Bence lambukayla başlayalım.
Evet, lambukayla.
Evet.
Üst yüzgecine şöyle giriyoruz. YK'ye kadar alıyoruz. Buradan alt yüzgecini de boydan boya alıyoruz. Şu boğazının arkasından bıçağı vuruyoruz. Bunu da buradan bıçağı vuruyoruz. Koparıyoruz. İç takım ne varsa çıkarıp bu doğru fabrikadan halka denize.
Evet.
Ondan sonra şuradaki deriyi kaldırıyoruz. O çorap çıkarır gibi bak. O, buradan bu gitti.
Kemiği kırdım. Ters çevirdim. Biraz ben bu işi biliyorum galiba abi.
Evet, biraz.
Biraz. <laughs>
<laughs> Yok ya, gerçekten ya 2-3 hamlede bak balık tertemiz oldu. Bu arada bu balığa karşı mesafeliler değil mi? Yenilmez falan diyorlar.
Evet ama sen yedin. Izgara da yaptık beraber.
Vallahi harika. Ben ilk başta tavuk sandım. <laughs> Tavuk balığı çok güzel soslamıştı Semi.
Tavuk balığı. <laughs>
Ben Antepliyim, öyle kolay kolay bir şeyi beğenmem. Ama gerçekten harikaydı.
Güzel pişirince gerçekten çok hoş bir balık.
Güzel soslanınca evet, bence de herkesin sevebileceği bir şey. Ve harika bir eti var gerçekten.
Bembeyaz bak, görüyorsun değil mi?
Görebiliyor musunuz? Şöyle. Evet, harika bir eti var. Ya genel olarak avcı balıkların hepsinin eti çok lezzetli ya.
Ya tabii ki.
Yani proteinle besleniyor abi. Et yiyen balığın eti kötü olabilir mi ya?
Et yiyenden korkmayacaksın abi.
<laughs>
<laughs> Hop.
Oh, tertemiz löp et.
Tertemiz. Bunu da hemen alıyoruz. Saniyeler içerisinde.
Filetosunu çıkarıyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Filetosunu çıkarıyoruz.
Kalan parça balık çorbası falan olarak yapılabilir mi?
Tabii ki yapılabilir.
Kullanılabilir mi?
Biz bolluk bereket içinde olduğumuz için genelde yapmıyoruz ama <laughs> yapılabilir.
Yani tutacağımız büyük balıklar için de yem lazım diyorsun. Tekrardan atıyorsun denize.
Evet, aynen öyle. Bunu gönderiyoruz.
İşte böyle. Bunlar balık olup geriden gelecekler.
Tabii ki kesinlikle. Doğada sen veteriner adamsın. Doğada bir şey israf olur mu ya?
Kesinlikle olmaz.
Olmaz.
Kesinlikle.
Lambukamızı %90 temizledik.
Evet. Bu kadar basit ha. Vay be.
Bu kadar hızlı, kolay, pratik.
Evet.
Hemen terlik gitti. <laughs> Terlik tuttum.
<laughs>
<laughs> Hemen bunu arkadaşı istirahatgaha alıyoruz. Sıradaki balığımıza geçiyoruz Burak abi.
Bir de yalama balığını temizleyelim.
Bir de yalama balığını.
<laughs> Çünkü yine o da ilginç bir balık.
<laughs>
Ben ilk defa gördüm. Ki benim hobim balık olmasına rağmen ben ilk defa böyle bir balık tuttum.
Genelde Akdeniz balığı olduğu için çok bilinmiyor buralarda.
Evet. Evet.
Bizde de zaten çok kısıtlı bir dönem bulabileceğimiz bir balık.
Evet.
Bembeyaz bir eti vardır bunun da ama dediğim gibi çok lezzetli bir hayvan değil. Ama tavası, ya tavası 10 numara olur yani.
Soslanmadığı içindir. <laughs> Evet.
Tavaya atacaksın, güzelce unlayacaksın.
Evet.
Yapıştırıp geçeceksin. Yine iç organları
Alıyoruz.
alıyoruz. Hop. Bunlar buraya bir suluyorum hemen.
Bunlar balık olmaya tekrardan.
Şöyle. Şuradan hop kaydırdık bıçağı. Ama sorun yok.
Balığın arta kalanlarını yemek için bir müşteri daha var burada.
Tabii ki besleyeceğiz onu.
O da bekliyor.
Onlar bizim yavrucuklarımız ya. Onları bırakır mıyız Burak abi? Gerçi balıkla falan besliyorum ama. <laughs> Veterinercim. <laughs> Ne dersin bu konuda?
Kılçıksız olduğu sürece hiç problem değil.
Hiçbir sorun yok.
Ki zaten kılçıksız yapıyorsun. <laughs>
<laughs> Evet, bunun işi de bu kadar. Bir tarafı kılçıklı, bir tarafı kılçıksız. Tavaya atacağız, devam edeceğiz.
Aa, çok güzel. Tertemiz o da.
Kılçıksız tarafın üstüne bir çizik, eti daha rahat pişsin diye. Gördüğünüz gibi su vurayım hemen etin rengini görün.
Çupra gibi oldu.
Mis. Tava balığıdır dediğim gibi. Tavaya yapıştırdıktan sonra hiçbir sorun, sıkıntı yok. Devam.
Evet.
Neye geçelim?
Evet, çeşit çeşit tuttuk.
İstavrit.
İstavrit. Neydi? Afrika istavriti miydi?
Yok.
<laughs> Aa, çok çok güzel.
<laughs> Akdeniz istavriti.
Bak orayı bence bir daha gösterelim. Çok kısa bir hareket gördük orada.
Evet. Bunu aldık.
Bunu Evet, tertemiz.
Tertemiz.
Aynı hareketi bir daha yavaşını izleyelim.
Buradan aldık. Ters çevirdim.
Ha, bıçağı ters çevirip direkt filetoya doğru yönlendiriyoruz.
Direkt filetoya doğru. Yani bu ufak balıklarda fileto çıkartırken çok kolay bir yöntem.
Evet. Çok iyi.
Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle eti göstermedik size. Bakın çıkardığımız ette.
İşte bu.
Bu şekilde harika.
İşte bu.
O zaman palamuta geldi sıra.
Evet. Artık bu mevsimlerin en çok yenilen balığı.
Tabii ki.
Tam mevsim balığı.
Bu sene de bolca var.
Evet. Ben de ne zaman ne yenilir onu söyleyeyim. <laughs>
Palamut bence dilimlenir abi. Sence?
Değil mi?
Fileto mu çıkarılır, dilimlenir?
Kesinlikle ben de fırından taraftarım.
Ben dilim yani bence şöyle kafaya aldık.
Evet. Evet.
Kuyruğu aldık. Ama biz yine bir şovumuzu yapalım. Bak şuradan.
Evet.
Burası anüs vent. Buradan bunu aldıktan sonra balığı şöyle birazcık sıkıp şurayı çekince bütün organları gelir.
Bütün organları geliyor. Oo, harika, tertemiz.
Bunu buradan sonra isterseniz ikiye bölüp şey de yapabilirsiniz. Filetoda çıkarabilirsiniz. İsterseniz dilimleyebilirsiniz. Ben dilimleme taraftarıyım. Şöyle
Evet. Altına patates, soğan, halka soğan.
da olur.
Fırına.
Direkt tavada olur.
Evet.
Palamutun her şeyi mübahtır yahu.
Evet. Laker de oluyor mu?
Lakerda torikten daha makbul olur.
Ha.
Palamuttan da olur ama torikten daha güzel olur. Gel şu rengi bir göster.
Evet. Çok güzel.
Zümrüt gibi bu da.
Harika.
Bir tek kolyozumuz kaldı.
Evet.
Kolyozu da yine aynı istavrite yaptığımız muameleyi yapıyoruz. Buradan önce kafaya doğru, oradan da tekrar kuyruğa doğru devam ediyoruz.
Ufak bir bıçak hamle. Evet.
Şöyle.
Hop.
Ve basitçe.
İç organı aşağı sıyırıyoruz.
Yine o da fileto.
Bu da yine palamutun amcasının oğlu.
Harika. <laughs> Evet. Eline sağlık.
Hızlıca bu işi bitirdik. Hadi bakalım.
Evet.
Tamam abi, kapatabiliriz.